Merhaba sevgili arkadaşlar. Sayılar ve işlemler konusuyla devam ediyoruz. Bu sorularımızda ağırlıklı olarak bir sayının karesi, bir sayının küpü ve işlem önceliği konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. altı yüz elli iki sayısı bir sayıya bölünmüş ve ortasında onlar basamağı bilinmeyen bir sayı vermişler bize. Kalanımız da belli değil. Hemen bunu bulalım. Şimdi arkadaşlar bir sayıyı, bakın burada altıyı bir sayıya bölmüşüz. iki çıkmış. Neye bölmüş olabiliriz acaba biz bunu? İçinde üç iki defa olabilir değil mi? Bir deneyelim bakalım üç olacak mı? iki çarpı üç altı. Çıkardık bunu. sıfır. beşe indirdik. beşin içerisinde üç bir defa var arkadaşlar. Buraya bir yazalım. üçü indirdik. Burada iki. yirmi ikinin içerisinde de bakın yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi bir defa var. Burada bir kaldı. O zaman benim yıldızım bir. Karem bir. Üçgenim ise üç oldu. Bunların değerlerini bulalım demişti. Biz de bulmuş olduk. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Bu bir işlem önceliği konusuyla alakalı soru. Şimdi işlem önceliğimizi hatırlayalım. İlk sırada üslü sayı varsa arkadaşlar bunu ne yapıyorduk? Normal bildiğimiz doğal sayılara çeviriyorduk. Daha sonrasında parantez içi, sonra çarpma ve bölme. Sonrasında arkadaşlar toplama ve veya diyelim buna çıkarma. Eğer işlemlerin öncelik sıraları aynıysa, yani toplama toplama çıkarma diye gidiyorsa işlemlerimizi arkadaşlar yazı yazdığımız yerden, yani soldan sağa doğru başlayacağız. Peki bakalım o zaman. Şimdi elimizde üslü sayılar yok. Bizde ne var? Parantez içi var. Parantez için hemen yapalım. Parantez içinde de zaten bir tane işlem var. O da bölme işlemi. Hemen arkadaşlar böyle yan yana da yazabilirsiniz, bölebilirsiniz. Bu şekilde de bölebilirsiniz. kırk yedinin içerisinde otuz dört bir defa var. yüz otuz altının içerisinde kaç defa var arkadaşlar? dört defa var. on altı, yüz otuz altı, on dört defa olduğunu bulduk. Şimdi bu parantezin içinden on dört geliyor arkadaşlar. Dışarıda da bizi bekleyen bir on iki sayımız var. on dört ile on iki toplanacakmış. Cevabımız yirmi altı çıkacak.
Üçüncü sorumuzdayız. Üçüncü sorumuzda Eren elindeki bir romanı günde yedi saat okuyarak on beş günde bitiriyor. Eğer günde üç saat okusaydı aynı kitabı kaç günde bitirirdi diye sormuş. Bizim bunu işlem önceliğine dikkat ederek çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde yazalım o zaman. Şimdi bir günde yedi saat okuyor. yedi. Ne yapıyor? on beş günde bitiriyor arkadaşlar. Bakalım hemen, çarpı on beş. Buradan biz okuduğumuz saat miktarını bulmuş oluyoruz değil mi? Buluyoruz. Evet. Toplamda bu kadar saatte bitirmiş olduk. Diyor ki bize eğer günde üç saat okusaydı, yani biz artık zaten bunu kaç saat toplamda okuduğunu bulduk. O zaman ne yapacağız? Günde üç saat okusaydı diye getireceğiz. Yani üçe böleceğiz. Şimdi bu işlemin sonucunu da sormuş bize. Yapalım hemen. yedi çarpı on beşten arkadaşlar buradan cevap yüz beş gelecek. Bölü üç. yüz beş üçe bölünebilir. onun içerisinde üç, üç defa var. on beşin içerisinde de beş defa var. Demek ki otuz beş günde bitirebilirmiş Eren. Dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuzda yine bir işlem önceliği sorusu. Arkadaşlar hatırlayalım işlem önceliği sıralamasını. Üslü sayılar parantez içi, parantez içi de yoksa ya da bitirdiysek çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma daha sonrasında ve hepsinin artık öncelik sırası eşitse soldan sağa işlem yapıyorduk. Şimdi bakın burada parantez içi var. Parantez içinde de bir bölme işlemi var. Bu bölme işleminde arkadaşlar buradaki sıfırları direkt birbiriyle sadeleştirebilirsiniz, götürebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bakın sonu beş ile biten bir sayı beşe bölünebilir. Hemen bölelim şöyle. yedi yüz yirmi beşi beşe böleceğiz. yedinin içerisinde bir defa var. yirmi ikinin içerisinde ise arkadaşlar dört defa var. Buradan beşi de indirdik. yirmi beşin içerisinde beş defa olacak. Buradan yüz kırk beş gelecek arkadaşlar. Yani bu parantez içindeki tüm işlemin sonucu yüz kırk beş. Peki bizim başta bekleyen bir de onumuz vardı. yüz kırk beşte onu çarpacağız. onla çarpmanın kısa yolu neydi arkadaşlar? Sayının sonuna sıfır eklemekti. O zaman hemen sayımızın sonuna bir sıfır ekleyelim. Demek ki cevabımız bin dört yüz elli çıkacakmış.
Beşinci sorumuzdayız. İşlem önceliğinin sıralamasını hatırlatmıştım. Tekrar bir hatırlatalım arkadaşlar. Üslü sayılarda ilk önce başlıyorduk. Daha sonra parantez içi, sonra çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma en sonlarında ve eğer işlemler eşit sıralamada olursa, yani eşit öncelikli olursa ne yapacaktık? Soldan sağa devam edecektik. Peki bakalım şimdi burada önceliğimiz bizim bu dört sayısının karesi. Peki dördün karesi neydi? dördün karesi arkadaşlar dört çarpı dörtten on altı olacaktı. O zaman sorumu tekrardan yazıyorum. bin üç yüz elli artı iki yüz elli bölü on altı olacak arkadaşlar. Buradan hemen artık önceliğimiz paranteze geçti. Parantezin içinde toplama işlemimiz var. Hemen o toplamayı yapalım. bin üç yüz elli ile iki yüz elliyi toplayalım arkadaşlar. Buradan bakın sıfır ile sıfırı topladık sıfır. beş ile beşi topladık on, bir elde. üç ile ikiyi topladık beş, bir de eldeydi altı. Burada artık binler basamağında sadece bir kaldı. bin altı yüz bölü on altı. Sadece bir işlemimiz kaldı arkadaşlar. Bölme işlemi. Onu da yapalım hemen. Bakın şu sıfırları bekletelim. on altının içinde on altı bir defa var. Bu sıfırları da hemen peşine yazalım. Cevabımız arkadaşlar yüz çıkacakmış. Yine üslü ifadelerin ağırlıklı olduğu bir soru. Hemen bakalım. Bir sayının karesini, küpünü, birinci kuvvetini öğrenmiştik. beşin küpü. beşin küpünü bilmeyenler için şöyle yazalım arkadaşlar. beş çarpı beş çarpı beş. Yani üç defa biz bu beşi yazacağız ve çarpacağız. beş kere beş yirmi beş. Daha sonra bu yirmi beş ile de beşi çarpacağız arkadaşlar. yüz yirmi beş olacak. Peki biz bu yüz yirmi beşi yazdık buraya. ikinin küpü nasıl olacak? Yine beşte yaptığımız gibi iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört. dört çarpı ikiden de buradan sekiz gelecek. Artı demiş sekiz. Peki arkadaşlar. Her sayının birinci kuvveti neydi? Kendisiydi değil mi? O zaman yedinin birinci kuvveti ne olacak? yedi olacak. Buradan bakın öncelik sıram artı ve eksi, yani toplama ve çıkarma eşit derecede öncelikli benim için işlem önceliğinde. O zaman nereden başlıyoruz? Yazı yazdığımız yerden soldan sağa başlıyoruz. Toplayalım. yüz otuz üç eksi yedi. Buradan da arkadaşlar yüz yirmi altı gelecek cevabımız.
Yedinci sorumuzdayız. Yedinci sorumuzda üç tane A yan yana çarpılmış ve sonucun dokuzun küpü olduğu söylenmiş. Yine bir alt satırında iki tane üç çarpılmış. üçün B'inci kuvveti diye adlandırılmış. Şimdi biz de buradan A artı B'yi bulmamızı istiyor. Bakalım arkadaşlar. Bakın bu küpü demek sayıyı üç defa yan yana yazıyorum ve çarpıyorum demek. Tamam, o zaman hangi sayıyı yazıyorum? Alttaki taban dediğim sayıyı yazıyorum arkadaşlar. O zaman buradan A'ların yerine dokuz, dokuz, dokuz yazabilirim. Buradan A'nın cevabını buldum. dokuz. Peki burada B'yi nasıl bulacağız? Sayılar yan yana kaç defa çarpılıyorsa arkadaşlar, bakın yan yana kaç defa yazılıyorsa bu benim kuvvetim oluyordu. Peki burada B'de kuvvet durumunda e sayılar iki defa yan yana yazılmış. O zaman B'de iki olacak. Burada A artı B'yi sormuş bana. dokuz ile ikiyi toplayacaksınız. on bir olacak. sekizinci sorumuz aslında problem cümlesi olarak verilmiş bir işlem önceliği sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım. Bekir altmış basamaklı bir merdivenin yarısını ikişer adımla, diğer yarısını üçer adımla inmiştir. Buna göre Bekir'in attığı adım sayısını gösteren işlemi yazalım demiş. Peki altmış basamağın yarısı nedir arkadaşlar? otuz. Diğer yarısı da otuzdur. Bekir ne yapmış? otuz basamağa ikişer ikişer inmiş. E tamam, o zaman ben bunu ikiye bölmem lazım. Sonrasında ne yapmış arkadaşlar? Diğer otuz basamağa da üçer üçer inmiş. E bize adım sayılarının toplamını soruyordu. Ben buradan kaç adım attım? Sonra buradan kaç adım attım? Bunları toplayacağım. İşte arkadaşlar bu işlemin sonucunu veren ifade bizim toplam adım sayımız olacak. Hemen bunu da çözmüş olalım. Boş bırakmayalım. otuzu ikiye böldük. Buradan on beş adım atmış oldu. Bakın bölme var burada. Üstelik parantez içinde. Hemen bunu da yapalım. otuzu iki, üçe böldük. Buradan da on adım attı. Toplamda yirmi beş adımda altmış basamaklı merdiveni inmiş oldu. Dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Yine bir problem cümlesi ama bu defa sayıların kareleri ve küpleri ile alakalı. Hasan'ın üç tane daha boya kalemi olsaydı boya kalemlerinin sayısı dördün küpü kadar olacaktı. Buna göre Hasan'ın şimdiki boya kalemlerinin sayısını bulalım demiş. Hasan'ın boya kalemlerini bilmiyoruz arkadaşlar. Buraya kocaman bir kutu çizelim. Artı üç tane daha olsaydı demiş. üç ekleyelim. Ve sonuç dördün küpü olacakmış. Peki biz dördün küpünü bir bulalım arkadaşlar. Nasıl bulacağız dördün küpünü? üç defa dördü çarpacağız.
Daha doğrusu üç defa yan yana yazacağız ve çarpacağız. dört çarpı dört on altı. on altı çarpı dört ise altmış dört olacak. Tabii ki siz bu küpleri, kareleri artık böyle ezbere biliyorsunuz. O zaman sonuç altmış dört çıkacakmış arkadaşlar. Ben bir şeye üç eklemişim ve sonuç altmış dört çıkmış. Ya buradan eklediğimiz şeyi aslında eklememiş gibi yaparak, yani sonuçtan çıkartarak bunu bulabilirsiniz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Benim elimde kaç tane acaba boya kalemi var ki ben üç tane ekledim. altmış dört oldu. Evet, cevabımız ne olacak? altmış bir olacak ki üç tane daha ekleyince altmış dört olsun. Son sorumuzdayız arkadaşlar. Burada her şık bir soru değerinde. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu iki basamaklı en büyük doğal sayıdır? Şimdi iki basamaklı en büyük doğal sayı biliyor olmamız lazım. Hemen şöyle basamaklarımızı çizelim. Buraya yazabileceğim en büyük rakamlar neler? dokuz ve dokuz. Demek ki sonucun doksan dokuz çıkmasını istiyorum. O zaman işlem önceliği hemen bakalım. Burada üslü sayı olmadığına göre parantezlerden başlayacağım. Başlayalım arkadaşlar parantezlerimizden. Hemen bakın burada elli ile kırkı çarpalım demiş. Ben burada sayıları çarpacağım buradaki. beş ile dördü çarptım. yirmi. Buradan iki sıfırı da arkadaşlar peşine ekleyeceğiz. Peki buradan da bin sekiz yüz çıkartacakmışız. iki binden bin sekiz yüz çıkardık. iki yüz geldi. Zaten sayımız üç basamaklı oldu. Bu gitti o zaman. B şıkkına bakalım hemen. Parantez içi önceliğimiz var. Buradan yetmiş beşten altmış üç çıkardım. on iki. Arkadaşlar yedi yüz yirmiyi de on ikiye bölmem isteniyor. Ne yapacağız? Bu sıfırı bekleteceğiz bir kenarda. yetmiş ikinin içinde on iki kaç defa var ona bakacağız. altı defa var. Bu sıfırı da hemen getireceğiz, yanına yazacağız. Bunun cevabı da altmış çıktı arkadaşlar. Ben aradığım cevabı biliyorum ama doksan dokuz çıksın istiyorum. Bu da gitti. O zaman hemen C şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. C şıkkında parantez içindeki bu toplama öncelikliydi. Hemen buradan topladık, otuz üç çıktı. Çarpı üç var bir de dışarıda. otuz üç ile üçü çarptık, doksan dokuz oldu. Ben aradığım şıkkı buldum aslında. D'ye de bakmak gerekirse arkadaşlar hemen D'ye de bakalım şöyle. Parantez içi yine öncelikli. Buradan topladınız yüz seksen bölü dokuz demiş. Buradan da arkadaşlar yirmi çıkacak. D şıkkı da olmayacak. Cevabımız Ceyhan olacak.